Acele toplantı var dediniz, geldim. Dinliyorum. Hadi başlayalım.
Bozak Holding Yönetim Kurulu Başkanı'nı bekliyoruz.
Berin Hanım ama. Niye?
Buyurun babaanne.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Rica ederim, buyurun.
Ben yardımcı olayım babaanneciğim.
Lütfen. Teşekkür ederim.
Ne demek?
Tekrar merhaba arkadaşlar. Toplantıya başlamadan önce Bozak Holding'in yeni CEO'su Selim Bey'le sizi tanıştırmak istedim.
Hayırlı olsun.
Merhaba.
Her ne kadar bir yıl sonra işi devralacak da olsa özellikle, evet özellikle New Plus Oteli ile ilgili konularda bilgi sahibi olması için toplantıya davet ettim kendisini. Başlayabiliriz, buyurun.
Neye başlıyoruz? Sizin burada ne işiniz var? Otelin sahibi benim artık, ben. Ne yapıyorsunuz burada?
Asena Hanım, New Plus Otel'in Bozak Holding'e 8 milyon dolarlık bir borcu var. Bu borcun ne şekilde geri ödeneceğini öğrenmek istiyor Berin Hanım.
Ne?
Evet, aynen öyle. Yani bu New Plus Oteli'nin borcunu ne şekilde ödeyeceksiniz? Bunu öğrenmek istiyoruz. Lütfen anlatın, dinliyorum.
Ben niye anlatıyorum? Benim borcum değil ki.